Ya yirmi yaşındasın. Belki okula gidiyorsun, belki işe, belki de hiçbir şey yapmıyorsun. Ama aklında hep aynı soru var. Ben bu hayatta ne yapacağım? Geleceğim olacak mı? Telefon ekranına bakıyorsun. Instagram'da herkes mutlu, zengin, keyifli. Herkesin arabası var, yurt dışı tatilleri var. Ama senin cebinde belki son yüz lira var. Peki, bu kader mi? Bugün sana gerçekleri anlatacağım. yirmi yaşında hiç parası olmayan biri nasıl hayal kurar, nasıl birikim yapar, nasıl yatırım yapar ve bu yolda nasıl ilerler tek tek anlatacağım. Ezber yok. Gerçek hikayeler, uygulanabilir adımlar var. Hazırsan başlıyoruz. Büyük hatalar senin gibi birinin günlüğünden. Önce şunu sor kendine. Ben neden birikim yapamıyorum? Belki de en büyük düşmanın kendinsin. Çünkü para harcamak bağımlılık gibi. Alışveriş yapınca mutlu oluyorsun. Fast food söyleyince kendini ödüllendirdiğini sanıyorsun. Yeni bir telefon aldığında sosyal çevrende saygınlığın artıyor gibi geliyor. Ama ne oluyor biliyor musun? Bu duygular geçince cebin boş kalıyor ve bir sonraki maaşı beklemeye başlıyorsun. Kısır döngü bu işte. Ben de böyleydim. Kazanıyordum ama ay sonu cebimde hiçbir şey kalmıyordu. Çiğ köfte sattım, kurye oldum, anket yaptım. Ama her kazandığımı hemen harcadım. Çünkü planım yoktu. Yıllık plan, gerçek rakamlarla birikim. Şimdi sana çok basit ama etkili bir plan göstereceğim. Diyelim ki ayda on beş bin T L gelirin var. Giderlerini kıstın. Ailenle kalıyorsun. Ayda beş bin T L kenara koyabiliyorsun. Bu yılda altmış bin T L yapar. Şimdi sen düşün. Bir yıl sonra cebinde altmış bin T L olsa neler değişir? Belki borçsuz bir telefon alırsın. Belki küçük bir yatırım yaparsın. Belki de yurt dışına gitmeyi planlarsın. Ama bunun olabilmesi için önce bir adım atman lazım. Haftalık harcama sınırı koy. Gelir gider tablosu hazırla. Her harcamayı yaz. Ve kendine şu soruyu sor. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Psikolojik savaş. Dünyayla yarışma. Bu yolculukta en büyük savaş başkalarıyla değil, kendinle. Arkadaşın iPhone alır, sen almazsın. Sosyal medyada kanka fakir misin diye yazanlar olur. Bir kız marka giyinmeyenle konuşmam der. Ama işte burada güçlüsün. Çünkü sen bugünü değil, yarını düşünüyorsun. Kendine güven. Sessiz kalanlar, sabredenler sonunda konuşur. Ama o konuşma lüksle değil, başarıyla olur.
Genç yaşta yatırıma giriş, basit ve temiz. Biriktirdiğin parayla ne yapacaksın? Altın, güvenli liman. Düşse de çıkar. Fonlar, devlet destekli bile olanları var. Ayda beş yüz T L ile bile başlanır. Bilgiye yatırım, Udemy, kitap, G P T ile üretim. Bu seni zengin edecek en büyük yatırım. Fiverr'a gir, içerik üret. Yazı yaz, seslendir, düzenle. Yapay zekayı kullan, verimli ol. Herkes eğlenirken sen üret. Bu seni farklı yapar, bu seni özgür yapar. Son, mücadeleye başlamak. Şunu unutma. Zenginlik bir gün kazanılan bir piyango değil, her gün verilen küçük kararların sonucudur. Bugün dışarıda yemek yemezsen, bugün kahveye seksen T L vermezsen, bugün bir saat az sosyal medyada kalırsan, bugün bir şey öğrenirsen, o bir adım seni ileri götürür. yirmi yaşında başlamak belki de en büyük avantaj. Çünkü kaybedecek çok şeyin yok ama kazanacak her şeyin var. Şimdi yorumlara yaz. Sen bu yola nereden başlıyorsun? Ve haftada ne kadar biriktirmeyi hedefliyorsun? Eğer bu videoda kendinden bir şey bulduysan, abone ol. Çünkü biz burada zenginliğin gerçek yolunu konuşuyoruz. Hayal değil, plan yapıyoruz.